Deniz üstü köpürür. Hey canım rinanay rina rinanay. Kayada binsem götürür. Hey canım hey. Benim de şu dünyaya gelişim. Hey canım rinanay rina rinanay. Bir güzelin sevdası. Hey canım hey. Denizin ortasında. Hey canım rinanay rina rinanay. Mum yanar sofrasında. Hey canım hey. Denizin ortasında. Hey canım rinanay rina rinanay. Kandil yanar masasında. Hey canım hey. Benim de şu dünyadan gidişim. Hey canım rinanay rina rinanay. Memleket sevdasına. Hey canım hey. <laughs>